Benim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Recep Tayyip Erdoğan e, Seedine gireceğiz. Hayruş'la. Değil mi Hayruş? Evet. Erdoğan'ın Seedine gireceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı sakın ihmal etmeyin. Bir kere Hayruş'la bisiklet turunda bu şey telefon istiyordu ya arkadaşlar, değil mi Hayruş? Hani neyse arkadaşlar. Hadi bir tane şey, evet yapalım arkadaşlar, bir dakika. Buraya yazıyoruz. Ee, Cumhurbaş bir dakika. Cumhurbaşkanı Başkanı tamam. Buraya da Recep, evet, Recep Tayyip, evet, Erdoğan. Ay bir dakika. Evet, S'de böyle olacak. Bakın arkadaşlar. Cum, e, M Cumhurbaşkanı e, Recep Tayyip Erdoğan arkadaşlar. E, Survival. Evet arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım seedimize, değil mi Ayruş? Recep Tayyip Erdoğan seedine gireceğiz. Bakalım Recep Tayyip Erdoğan çıkacak mı? Evet arkadaşlar, giriyoruz. Bir dakika abi. Evet. Şöyle kapatalım şeyi.
Her şey
Evet arkadaşlar, şu an Recep Tayyip Erdoğan seedine girdik. Bakalım e, Recep Tayyip Erdoğan'ı görebilecek miyiz? Değil mi Ayruş? Ee, istersen buradan biraz şey odun kıralım, değil mi Hayruş? Kır kır kır. Oh tamam arkadaşlar. Hayruş da, Hayruş da biz arkadaşlar bizim tuttuğumuz e, o yüzden e, Recep Tayyip Erdoğan yazdık. Acaba Recep Tayyip Erdoğan çıkacak mı Minecraft'ta? Hep beraber göreceğiz. İşte şu an Recep Tayyip Erdoğan'ın ağacı arkadaşlar. Bakın Recep Tayyip Erdoğan'ın şey dünyası. Değil mi Ayruş? Doğan Göksu böyle şeyler yapıyor. Recep İvedik, Enes Batur, ee, ondan sonra şey ne bileyim Gumball, Lal Şakir falan. Hayruş niye izlemiyor? İzlesene. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim bun bunlardan bir ev yapalım. Bir dakika arkadaşlar, nereye gitsem? Evet arkadaşlar, şuraya falan gitsek mi? Arkadaşlar şöyle bir gezelim.
Anne.
Resmen arkadaşlar er, ilk defa ilk defa Recep Tayyip Erdoğan'ın seedine giriyoruz arkadaşlar. Benim yüzüm niye böyle lan? Ay benim yüzüme ne oldu böyle?
Abi inanamıyorum. Yüzüme ne oldu Ayruş? Yüzümü görüyor musun? Arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan Seedine girdik. Ama benim yüzüm niye böyle oldu arkadaşlar ya? Değil mi Ayruş? Recep Tayyip Erdoğan'ın Seedine girdik ya. Allah.
Bir de kayboldum.
Anne. Minecraft'ta Recep Tayyip Erdoğan'ın Seedine girdim. Toma Recep Tayyip Erdoğan yazdım. Ama ama Recep Tayyip Erdoğan görünmüyor anne. Bir dakika arkadaşlar. Aç aç kapıyı. Aç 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 aç. Çabuk çabuk. Heh. Arkadaşlar ne oluyor lan böyle? Acaba arkadaşlar Re Acaba Recep Tayyip Erdoğan burada bu dünyada çıkacak mı? Bakalım. Hep beraber göreceğiz. Ya şu hale bak ya. Of. Hayruş gel bak gel. Gel sana da Erdoğan'ı göster. Baba. Baba Recep Tayyip Erdoğan dünyasına girdim. Baba S'de Recep Tayyip Erdoğan yazdım. Tamam mı? Ondan sonra şey ee, Recep Tayyip Erdoğan dünyasına girdim.
Ne gofret seyrediğin gofret aldım sana.
Neyse baba bana almana gerek yok.
Ayran iç gel. Açayım. Sana kaliteli manda aldım.
Arkadaşlar şu an öteki videoda şimdi yarın arkadaşlar yarın bu şey yani bugün de Kurban Bayramı videosu çekeceğim yine. Yine bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Allah! Anne gel gel, Recep Tayyip Erdoğan dünyasına girdim. Allah! Arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan dünyası nasıl böyle ya? Vallahi Recep Tayyip Erdoğan Recep Tayyip Erdoğan yazdığım zaman hop Allah. Arkadaşlar mesela Emine Erdoğan vardı. Ondan sonra şey vardı, Sümeyye Erdoğan. Hop hop hop. Arkadaşlar ay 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 olamaz, ayağım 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 olamaz ay oh. Arkadaşlar yiyecek falan bulmam lazım arkadaşlar. Keşke bir bonus sandık ekleselerdi bu Minecraft'ta. Recep Tayyip Erdoğan sandığı olur muydu arkadaşlar ya?
Anne. Anne. Gül baba. Sizin Şş. Baba.
Ne var lan?
Baba bir şey diyeceğim. Siz, sizin evinizde böyle sandık var mıydı?
İki şeydi. Ne sandı?
Gülhadi annemlerin evinde böyle sandık var ya.
Ha.
İşte onun içinde bir şeyler mi var baba? Baba Recep Tayyip Erdoğan'ın seedine girdim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan dünyasına girdim. Yok canım yok. Merak etme.
Ha, çiğ köfte mi oldu?
Ha
Para harcadın devamlı.
Hayır baba, altı lira harcadım. Arkadaşlar benim niye böyle tipim oldu böyle oldu ya, anlamadım ki. Neyse. Hop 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 hop. Şöyle şeyimizi gösterelim arkadaşlar, evet. Oh oh. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. İşte bunu söylüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar hala Erdoğan'ı göremedim. Arkadaşlar ya tohuma bak S'de şey yaptım bak tohuma tohum S'de şey yazdım Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan yazdım. Ama hala bir şey çıkmadı arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan bile çıkmadı karşıma. Arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan niye çıkmıyor ki ya?
Amca indirsin dedi.
Re- Erdoğan neredesin?
Soyadını görüyor musun şimdi de?
Başkanım neredesin? Başkanım. Buralarda mısın? Başkanım bir ses versene ya. Arkadaşlar keşke suda e, nefes alma iksiri alsam da.
O neyle gidiyor? Şu kapıdan gidiyor diyorlar, bizim orada bizim araba var, onu atacağım diyordu.
Aa arkadaşlar şurada bir şey gördüm.
Kardeşine mi, hangine?
Ben şuraya bir gideyim.
Minibüsle gidiyorum dedi dedi. Esmer, hazırla mı gönderiyor? Kardeş, nasılsın?
He. Hiç. Erdoğan'ın seedine girdim de.
İyiyim demiyor lan, hiç diyor lan. Bazen nasılsın diyorum, hiç diye.
Ya Recep Tayyip Erdoğan'ın Recep Tayyip Erdoğan'ın seedine girdim.
Şeyden.
Arkadaşlar hala bir şey çıkamadık. Çıkaramadık.
Şey televizyonda bir tane veririm onu.
Yavrum benim. Fıstık.
Şu an
Bakayım.
Ayran içtin mi? Ayran içtin mi?
Hayır, şurada şöyle kovayı saldı.
Ayran içtin mi?
Şurada dedi kişiler şurada aşağıya da gitti.
Hayır, sen Recep Tayyip Erdoğan'ı biliyor musun?
Tadı.
Bak biliyormuş, gördün mü? Arkadaşlar Re- Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyine girdim. Ama hala bir şey çıkmadı ki arkadaşlar. Niye? Aman. Aman arkadaşlar. Şuraya falan koymak lazım ama.
Benim benim bak. Benim canım.
Bir dakika abi.
Ayran içtin mi?
Bir dakika, koy şuraya.
Ayran içtin mi?
Arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan'ın seyrine girdiğimden beri Recep Tayyip Erdoğan'ı hiç görmedim arkadaşlar.
Şey yok.
Acaba acaba bir şey görebilecek miyim arkadaşlar?
Bak
Şuradan çıkalım.
Düzgün.
Anne. Bir de Berat Albayrak vardı arkadaşlar. Şöyle kır arkadaşlar. Acaba bu sefer bulmamız lazım arkadaşlar. Hala bir şey yazmadı. Ya abi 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 geç şuraya. Oo, Mihboş mu gelmiş?
Boş.
Arkadaşlar Mihboş'u göstereyim.
Bir boş. Bir boş. Bir boş ka.
Koca göt.
Hamdi.
Ha.
Bu yıkanabilir de.
Hadi çattı. Hadi çattı.
Bu yıkanabilir.
Hayruş. Hadi gel, Recep Tayyip Erdoğan seyrine girdik.
Bak seni gördüm gülüyor bak sana.
Arkadaşlar karanlık oluyor galiba.
Hiç uyuyor diye.
Bak kara, kara çetiyi gördüm gülüyor.
Hiç. Uyumam uyumam.
Hop hop hop. Oh, az kalsın orada şeyde atlıyordum lan. Abi ay mı çıkıyor lan orada?
Kara çetiyi gördüm gülüyor.
Bırak kızım. Bırak ondan bir közleme yaparız.
Arkadaşlar bir yerlerde durmamız lazım. Arkadaşlar bir gidelim kendimize bir masa yapalım da bir de ev yapalım arkadaşlar şu tahtalardan. Ee, e, ama bir de kapı lazım arkadaşlar.
Ya benim niye, niye bu şey oldu böyle ya? Aa!
Çiçeğim benim. İp boşum benim.
Ay!
İp boşum benim.
Uyumuyordu la.
Ölüyorum.
Bir de çocuk uyuyor diye.
Bak bandana bak bakayım ismi bak.
Ölüyorum.
Dur dur. Atletleri yıkayacağım ya şimdi.
Pahalısını aldım. yirmi milyon aldım ikisini.
Asas mı lan?
Arkadaşlar karanlık oldu her yer. Arkadaşlar. Nerede dursam bilmiyorum.
Adam turşu getirmiş Uğur'a. Bir bidon
Çankırı'dan.
Sadece anne.
Yanga'dan.
Anne çabuk yardım et. Recep Tayyip Erdoğan'ı bulamıyorum.
Ondan sonra çikolata vermiş belediye.
Kesin şey falan vermiştim.
Allah.
Maske falan ona.
O da maske iki paket verdi dedi ki köye götürsün.
Eli kayboldu.
Aa, neyse arkadaşlar. Burada ölelim. Evet arkadaşlar, bugünkü bugünkü
He.
Ben parayı verdim bana.
e, günümüz bu kadar.
Daha dur lan maaş almadı ki.
Öteki şimdi bugün de yine bir video çekeceğiz.
İki tane aldım ha.
Hadi bay bay ve
Kaç para aldın?
Üzerinde yazıyor kaç liraydı?
görüşürüz üzere. Recep Tayyip Erdoğan'ı göremedim ama Recep Tayyip Erdoğan nerededir bilmiyorum arkadaşlar.
üç milyon. Bunun birini kullanak da. Biri yeter. Şimdi bunu yıkayacağım ya.
Hadi bay bay ve görüşürüz.
Şeyler attım.
Birini koyalım.
Etekler.
Birini koyalım.
Hayır nerede kapatacağım ya, bir dakika.
Eteklerimi attım. Etekler sanki biraz şu lastiği dar gibi
Şunu şöyle kapatalım.
Bu mont senin mi ka?
geldi bana. He?
Mont senin mi?
Bu kayı uçan yasadı.
Benim ama kollarını yapmamış ki pis.